Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika bir videodayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber otelde bir gün geçireceğiz. Gerçekten çok güzel olacak. Şöyle kısaca bir odayı tanıtalım. Burada giyinme kısmı. Burada banyo. Böyle belki bunu doldurup içine girebiliriz. Bakın burada havlular falan da var. Ee, burada güzel deniz manzarası var. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Buradan başka işte yerleri görebiliyorsunuz. Bayağı da oda var. dört, sekiz, on iki, on altı oda varmış. Az değil mi ya? Diğer tarafta da odalar var. Her neyse. Sabah saat şu an dokuz. Sabah mı şu an? Bir dakika. Sabahmış tamam. Allah, kamera mı o? Tamam. <laughs> Bir garip şeyler oldu. Özür dilerim. İşte arkadaşlar güzel bir odamız var. Şimdi saat sabah dokuz ve ben çok acıktım. Gerçekten gece geldim buraya. Birazcık uyudum. Şimdi arkadaşlar ben bayağı açım. Elbise falan giydim. Ee, şimdi tekrar üstümüzü değiştireceğiz. Arkadaşlar e, altımıza mayo giymeyi düşünüyorum. Altımıza derken altıma mayo giymeyi düşünüyorum. O zaman ben mayomu giyip geliyorum. Arkadaşlar ben mayolarımı giydim ama maalesef ki bacaklarım korsana uymuyor. Onun için özür dilerim. Neyse o zaman gidelim. Bu arada çıplak ayım şu an ben ya. Şey, nasıl, nasıl yürüyorum ben böyle? Neyse arkadaşlar bir ayakkabı giyip geliyorum. Arkadaşlar bir tane ayakkabı giydim. Şu şekilde bir tane ayakkabı giydim. Güzel olmuş mu yorumlara yazın. Bu arada benim gerçek saç rengim kahverengi. Bu boya şu anda arkadaşlar. Ay, gerçek saç mı rengi? Oyundaki gerçek saç e, rengim aslında benim kahverengi. Bu şu an geçici boya arkadaşlar. Neyse. Tamam, o zaman artık odamızdan çıkabiliriz. Tamam, kilitledik. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya gidiyoruz derken giyinirken saat iki oldu. Gerçekten mi? Hemencecik kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi yemeklerimi yedim. Nereye gidiyoruz? Gerçek saç rengimi açmaya gidiyoruz. Bu kısa bir süren olay arkadaşlar. Şurada hair salon var. Buradan şimdi giriyoruz bakalım. Bakın New hair salon diyor. E şu, şuna gireceğiz ve arkadaşlar artık gerçek saç rengim karşılarınızda olacak. Zaten çünkü niye çıkartıyorum? Bunu dün gel, gel, gelir gelmez burada boyattım. Ve hemencecik çıkar dediler. Onun için havuzda saç, havuzun ay diyemedim. Havuzun kahverengi renk olmasını istemem. O zaman buraya giriyoruz ve çıkınca gerçek saç rengimi öğreneceksiniz. Biliyorsunuz zaten. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim gerçek saç rengim. Gerçek derken oyundaki gerçek saç rengim arkadaşlar. Neyse.
O zaman artık gidiyoruz. Hemen ilk yerimiz havuz arkadaşlar. Zaten mayolarım üstünde, sadece ayakkabılarımı, topuklu ayakkabılarımı çıkaracağım. Çıkardım. Şimdi arkadaşlar bunu almayacağım. O zaman arkadaşlar ben hangisine binsem mora biniyorum. En sevdiğim renk. Gidiyoruz, gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Hızlı olacak. Arkadaşlar çok hızlı gözüküyor. Çok güzeldi. Arkadaşlar gerçekten çok güzeldi. Şimdi şunun içine girelim. Bakın burada çok güzel bir yer var. Sonra burada yatabiliyoruz arkadaşlar. Tabii güneş şu an birazcık gitti. Burası güneş almayan kısım mı? Ha, güneş alıyormuş burası. Sadece kenarlarından böyle kaplamışlar. Ben yanlış anlamışım. Neyse. İşte böyle güzel bir yer arkadaşlar. Tamam. O zaman gidiyoruz. Bakın şurada bir yer var. Kız da beni takip ediyor galiba. Şu kız. Şimdi ben de şuna bineceğim. Bakın. Evet. Biniyoruz. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu çok hızlıymış bu. Bu arada e, suyun üstüne giden neydi? Ne deniyordu? Jet mi deniyordu? Huu, çok heyecanlı. Çok güzel. Buradan da açık denize çıkabiliyoruz. Bunlar yarış jet, jet ski mi deniyordu? Bunlar yarış şeyleri. Huu, bu arada hava kararıyor artık. Biz yemeğe gideceğiz. Üşüdüm. Şimdi arkadaşlar, ay, oteldeki en güzel şeylerden biri, tüm keyfinizi geçirirsiniz ve akşam olur. Artık duşunuzu alırsınız, bir rahatlarsınız ve saçlarınızı kuruttuktan sonra e, arkadaşlar akşam yemeğine gidersiniz. Tüm açlığınızı orada verebilirsiniz. Açık büfede yapabilirsiniz. Çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Şu an arkadaşlar e, odamıza gidiyoruz. Ben bir duş alacağım. Ondan sonra nereye gideceğiz? Tabii ki de yemeğe gideceğiz. Gerçekten çok acıktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırlandım. Gerçekten aradan çok uzun zaman geçti. Daha da çok acıktım. Ve arkadaşlar şu an ye- yemeğe doğru gidiyoruz. Uçarak adımlarla gidiyorum. Birazdan hikayemizi burada sonlandıracağız. Evet. Kimse yok. Kimse acıkmamış mı? Yoksa ben mi her şeyi kaçırmışım? Şu an menümüze bakıyoruz. Ne alsam? Hmm. Bunu aldım.
Tamamdır. Arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Hemen soğumadan bunu şuraya oturup yiyelim. Daha fazla böyle gerçek hayat hikayesinin gelmesini istiyorsanız on like bekliyorum arkadaşlar. Sizden on like bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere.